Nereye böyle?
Wendell, dövüşmek istiyorum. Neler oluyor? Hadi.
Skye, Windle cevap vermiyorsa mutlaka bir sebebi olmalı.
O ne demek?
Yardım bulmaya gideceğim.
Ne? Ne?
Wendell!
İyi de biz ne yapacağız?
Derhal buraya geri
Gormitilerinize güvenin.
Ne?
dön lütfen.
Şaka mısın sen ya? Yürü hadi. Çabuk ol.
Oh, sert oynamak istiyormuş.
Bana uyar. Alev topu. En ateşte dövüşen kimmiş?
Laf sokma konusunda çalışmalısın.
Bende daha neler var?
Oh, pekala. Nereye gidiyorsun?
Rockert. Hemen bir şey yap. Rockert, yardım mı etsen acaba?
Bana karşı dürüst değildin Skye. Gerçekte kim olduğunu bana söylemedin. Bana güvendiğin için teşekkür ederim Skye.
Ateş yumruğu.
Pyro! Hey! Karşında ben varım. Balçık. O kadar kolay olmayacak canavar.
Ha? Uçuyorum, uçuyorum.
Hayır, biz uçuyoruz. Çünkü artık birbirimize bağlandık. Ah!
Kızlara uygun bir oyunmuş demek ki Zane.
Ah, teşekkür ederim.
Ne demek?
Skye, gerçekten müthiştin.
Teşekkür ederim sen de.
Tamam, o müthişliğe devam edebilir misin?
Hayır, az önce bütün gücümü kullandım.
Evet, ben de Aku'da hazır değiliz. Kum fırtınası!
Aferin sana Weldon.